Ağaç yaş iken eğilir derler. Ve gerçekten çok güzel de bir atasözü. Şu anda yanımda bir ağaç var. Tabii bu ağaç yamuk büyümüş. Yani görebiliyorsunuz biraz yamuk. Demek ki bu yaş iken bu nasıl bir muameleye maruz kaldı ise yamuk olarak büyümüş. Artık şimdi onu doğrultmak istesek doğrultamayız. Niye? Onu başlangıçta yaş iken, küçükken yamuk olarak dizayn etmişler ve öyle de büyümüş gitmiş. Şimdi düzeltse kırılır. İşte bu ağaç yaş iken eğilir sözünü çocuklarımızın eğitimi için söylerler. Yani çocuk yaş iken, küçükken, tam da böyle eğitilmeye müsait iken Allah'ını, peygamberini, dinini, İslam'ını tanıyan, bilen, vatanperver bir şekilde yetiştirilmesi gerekir. Çocuk küçükken bu tür güzel erdemler, ahlak verilmediği zaman, büyüdüğü zaman onu Kur'an'a, İslam'a, peygambere, ilahi erdemlere, güzelliklere, hayırlı bereketli işlere, namaza, infak etmeye vermek istesek de onu zorlasak eğiltemeyiz, eğilmez. Yani dediğimizi yaptıramayız. Ancak onu kuruyan ağacın kırılması gibi kırarız. Yani istediğimiz işi küçükken yapabileceğimiz kolaylığı onlar büyüdükten sonra bulamayız. O halde ağaç yaş iken eğilir. Çocuk küçükken eğitilir. Çocuk edebini de terbiyesini de annesinden babasından görerek öğrenir ve onların anne babasına telkinleriyle büyür, yetişir ve Allah'ın sevgili kulu olur. Gelin çocuklarımızı ihmal etmeyelim.